أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Hem mübarek Ramazan ayında hem de diğer zamanlarda halkımız da bize teveccüh ederek birçok bölgeden, Türkiye'nin dört bir tarafında insani yardımlarımızı ulaştırdık. Bu anlamda hayırseverlerimize buradan ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerinden razı olsun. Ve özellikle de Kayseri'de İlhan abiye gerçekten ayrı bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Çünkü burada yetim kardeşlerimizle uğraştı, onlara onları hastaneye götürdü, faaliyet yaptırdı, vesile oldu. Bu anlamda hem velilerimize hem vesile olan hayırseverlerimize ve başta İlhan abimize ben çok teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah gençlerimizi vatanına, milletine hayırlı birer gençler olarak yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Siz değerli velilerimize de tavsiye, tavsiyemiz şudur. Çocuklarımızı Allah'ı, peygamberi, dini, İslam'ı bilen neferler, bireyler olarak yetiştirmeye gayret edelim. Çünkü bizler bundan sorumluyuz ve bu sorumluluğumuzu yerine getirelim. Genç kardeşlerime de ben çok teşekkür ediyorum. Az önce İlhan abi dedi, gençler dışarıda oynarken bu kardeşlerimiz işte geldiler, yaz kursunda eğitimlerini aldılar, Kur'an-ı Kerim'e geçtiler, okumaya başladılar. Ahlaki yönden, ilmi yönden birçok bilgiler edindiler. Bu anlamda gerçekten kıymetlisiniz, değerlisiniz. İnşallah annenize, babanıza, vatanınıza güzelce hizmet eden neferler olursunuz.
Gerçekten de vakıf işi atalarımızın, ecdadımızın Osmanlı'dan beri gelen yüzyıllar boyunca devam eden bir yardımlaşma aracıdır. Hiç şüphesiz ki Böyle bir toplumun gelişmesinde ve bu toplumun en küçük birey ailelerdir. Aileleri yap, yapan da, yapı taşı da anne baba ve onların yetiştirmiş olduğu çocuklardır. Ne kadar sağlam bir aile yetiştirirsek o kadar ülkemiz adına, bu millet adına da önemli bir şeyi başarmış oluyoruz.
Değerli müminler, çocuklarımız bize amanettir. Onlara sahip olmamız gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kullukum ra'in ve kullum mes'ulun an ra'iyeti. Her birimiz sorumlusunuz. Her biriniz sorumlusunuz. Baba anne evinden sorumludur. Okul müdürü, hocalar okulundan sorumludur. Her birimiz hangi mevkideysek biz o mevkiden sorumluyuz. Bilhassa anne baba. Tabii ki çocuk çok çabuk büyür. Farkında olmayız. Üzülerek söylüyorum, çoğumuz başkalarla meşgul olurken, başkalarına vakit ayırırken kendi çocuklarımıza çok vakit ayır, çok az vakit ayırıyoruz. Bu yanlış bir şeydir. Çocuklarımıza muhakkak vakit ayırmamız gerekir. Onlara bu mübarek eğitimi vermemiz gerekir ki hem dünyalarını hem ahiretlerini korumak için. İlim rahmettir. İlim büyük bir nimettir.
Allah birdir, ortağı yoktur. Allahu samet. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ama her şeyin Allah'a ihtiyacı vardır. Lem yelid. Allah doğurmamıştır, yani onun çocukları yoktur. Ve lem yulad. Allah doğurmamıştır, yani onun annesi ve babası yoktur. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah'ın benzeri yoktur. El-Vücud. El-Vücud. Allah vardır. Allah vardır. Varlığında şüphe yoktur.
Varlığında şüphe yoktur. El-Vahdaniye. El-Vahdaniye. Allah birdir. Allah birdir. Eşi benzeri ve ortağı yoktur. Eşi benzeri ve ortağı yoktur. El-Kıyamu bin nefs. El-Kıyamu bin nefs. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ama her şeyin Allah'a ihtiyacı vardır. Ama her şeyin Allah'a ihtiyacı vardır. El-Muhallefetu lil havadis. El-Muhallefetu lil havadis. Allah yaratılmışlara benzemez. Allah yaratılmışlara benzemez. El-Kıdem. El-Kıdem. Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. El-Beka. El-Beka. Allah'ın varlığının sonu yoktur. Allah'ın varlığının sonu yoktur. El-Kudurah. El-Kudra. Allah her şeye kadirdir. Allah her şeye kadirdir. El-İrade. El-İrade. Her şey Allah'ın iradesiyle yani dilemesiyle olur. Her şey Allah'ın iradesiyle yani dilemesiyle olur. Es-Semu. Es-Semu. Allah her şeyi işitendir. Allah her şeyi işitendir. El-Basar. El-Besar. Allah her şeyi görendir. Allah her şeyi görendir. El-Kelam. El-Kelam. Allahu Teala Allahu Teala ezeli ve ebedi kelamla ezeli ve ebedi kelamla tekellüm eder. Tekellüm eder. El hayat. El hayat. Allah diridir, ölmez. Allah diridir, ölmez. Onun hayatı Onun hayatı bizim hayatımıza benzemez. Bizim hayatımıza benzemez. El ilm. El ilm. Allah her şeyi bilendir. Allah her şeyi bilendir. Et tekvin. Et-Tekvin. Allah her şeyi yoktan var edendir.
Allah hepinizden razı olsun. Maşallah. Çok güzel. Mübarek olsun. Allah-u Teala sağlıklarından eylesin. Ben teşekkür ederim. Barakallahu fikum.
Kimdir hocam?
Üzerine yazıyorum.
Usama Akbulut. Buyur.
Bu kimin? Ee, Abdullah Hoca. Ha şurada. Usama Akbulut.
Usama Akbulut kardeşim buyurun.
Usame. Hoş geldin Usame. Bu senin hediyen. Hadi inşallah salih kullardan olursun.
Amin.
Omar Akbulut kardeşimiz.
Evet. Mübarek olsun inşallah. Allah-u Teala seni salih kullarından etsin. Al canım.
Emirhan Boz.
Emirhan şöyle dön.
Mübarek olsun Emirhan Efendi.
Hadi.
Bahar Dursun.
Bir şey olmaz, sorun yok.
Bahar kardeş mübarek olsun. Allah sağlıklılarından eylesin inşallah.
Muhammed Ali Tekne.
Buyur. Maşallah, Allah razı olsun. Allah-u Teala seni sağlıklılarından eylesin.
Muhammed Karduman.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun canım. Allah muvaffak etsin.
Allah sahiplerden eylesin seni kardeşim.
Mehmet Efe Yıldırım.
Barakallahu fik. Ekremakallah. Mübarek olsun inşallah. Allah
Sıla Usta.
Allah muvaffak etsin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadihillezine istafa. Elhamdülillahil vahidil ahad. El ferdis samedillezî lem yelid ve lem yulad ve lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne seyyidena ve azimena ve kaidena hayrul halqi ve habibul hakki Muhammed sallallahu aleyhi ve ala kulli rasulin erseleh. Allahümme ya Allah ya Allah ya Allah. Peygamberlerin hürmetiyle, meleklerin hürmetiyle, Kur'an-ı Kerim'in hürmetiyle bu toplantımızı hayırlı toplantılardan eyle ve buradan ayrılışımızı hayırlı ayrılışlardan eyle. Bizleri birbirimize rızan için sevdir ya Rabbel Alemin. Kalplerimizi temiz kalplerden eyle ya Rabbel Alemin. Kalplerimizi riyadan, kibirlilikten, nifaktan koru ya Rabbel Alemin. Allah'ım çocuklarımızı salih kullarından eyle ya Rabbel Alemin. Hepimize ilim öğret ya Rabbel Alemin. Bu ilimle gözümüzü, kalbimizi, kabrimizi, ahiretimizi nurlandır ya Rabbel Alemin.